Asal Krallığı ve Bölünebilme Sırrı. Bir zamanlar matematik diyarında, Bölünebilirlik Ülkesi adında bir yer vardı. Bu ülkede sayılar yaşardı. Her sayı bir göreve sahipti, bir diğerine bölünebilmek ya da bölünememek. Ancak bu topraklarda özel bir topluluk vardı, Asal Sayılar Krallığı. Bu krallığın üyeleri çok özeldi çünkü yalnızca kendilerine ve bire bölünebilirlerdi. Bir gün, krallığın lideri olan Yedi bir toplantı düzenledi. Halkına şöyle seslendi. Biz asal sayılar, güçlü ve özelleriz. Çünkü bizim hiçbir başka sayıya boyun eğmeyişimiz kimliğimizi belirler. Fakat son zamanlarda komşu krallar, yani bileşik sayılar, bizim sırrımızı anlamaya çalışıyorlar. Bizim özel oluşumuzu anlatmanın zamanı geldi. Bu sırada genç ve meraklı on bir elini kaldırdı. Efendim, bileşik sayılar neden bizim kadar özel değil, diye sordu. Kral yedi gülümseyerek açıkladı. Çünkü bileşik sayılar birçok farklı sayıya bölünebilir. Örneğin on iki hem ikiye hem üçe hem de dörde bölünebilir. Ama biz asal sayılar, yalnızca kendimize ve bire bölünebiliriz. Bu bizi özel yapar. Küçük on bir bir soru daha sordu. Peki ya bir? O neden bizimle değil? Bu sefer yaşlı ve bilge iki, krallığın en yaşlı üyesi, söze girdi. Ah sevgili on bir, bir tüm sayıların dostudur ama hiçbir topluluğa ait değildir. O bir nötr sayı olarak sayılır. O sırada krallığın sınırında tehlikeli bir figür belirdi. on beş, güçlü bir bileşik sayı. Hey siz asal sayılar, diye bağırdı. Neden bu kadar böbürleniyorsunuz? Siz sadece biraz daha az bölünebilirsiniz. Ne var bunda bu kadar özel? Kral yedi, gülümseyerek cevap verdi. Sevgili on beş, sizin gibi bileşik sayılar, asal çarpanlarımız olmadan var olamazsınız. Sen, mesela, üç ve beşin bir ürünüsün, değil mi? on beş utangaç bir şekilde başını salladı. Evet, haklısın. İşte bu yüzden asal sayılar özel ve vazgeçilmezdir, dedi Kral yedinci. Bizler, tüm sayıların temel taşlarıyız. O günden sonra, bölünebilirlik ülkesinde herkes asal sayıların önemini anladı. Asal Sayılar Krallığı ile Bileşik Sayılar Barış Konseyi kuruldu. Artık herkes biliyordu, asal sayılar, tüm sayıların doğumunda başrolde oynuyordu.